Herkese merhabalar arkadaşlar. iCloud şifremi unuttum, Apple kimliğimi unuttum, Apple kimliğimin şifremi unuttum. Apple kimliğimin şifresini unuttum diyenler için arkadaşlar bayağı uzun zamandır bir araştırma yapıyorum. Güzel yöntemler buldum. Ekstra eskilere nazaran. Bundan önce bir video çekmiştik. Şöyle göstereyim. Çok sağ olun, 400 bin izlendi. 1000'e yakın yorum geldi. Güzel yorumlar var. Çok teşekkürler. Yine farklı yöntemler bulduğum için arkadaşlar bunu da göstermek istedim. Diğer yöntemlerle hesabını alamayan, kurtaramayan arkadaşlar için. Çünkü çok önemli bazıları için. Çok fazla yorum geldi. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Detaylara geçmeden videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kanalımız daha yeni. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bayağı bir yöntem buldum. Google'u açalım telefonumuzdan veya bilgisayardan farkı yok. Google'a Webhakim yazıyoruz. Şöyle birlikte giriyorum. Teknoloji, sosyal medya haber sitesine giriyoruz arkadaşlar. Sağ tarafta iCloud yazıyoruz. iCloud yazıp aratıyoruz arkadaşlar. Biraz bekleyelim, internet yavaş sanırım. Evet, bende açıldı. Burada arkadaşlar iCloud şifremi unuttum var. Bunu bulamayanlar için bir de şöyle yazalım. App Store arama bölümüne App Store yazacaksınız. iPhone şifremi unuttum. Bu iki makale. App Store şifremi unuttum. Bu bir de arkadaşlar az önce bulduğumuz. Şimdi iCloud şifremi unuttum'a giriyorum. Buraya bayağı bir şeyler yaptım arkadaşlar sizler için. Şimdi ilk önce şifremizi unuttuğumuz alana gideceğiz. appleid.com'a bir gidelim. Burada arkadaşlar normal işlemleri göstereceğim. Daha sonra benim bu ekstra bulduğum dediğim şeyleri göstereceğim. Burada Apple kimliğinizi girmeniz gerekiyor. Alt tarafta Apple kimliğinizi veya parolanızı unuttuğunuz alana tıklıyorum. Şuradaki alan arkadaşlar küçük. Burada işimiz yok şu an. Buraya tıklıyorum şuraya. Tıkladım. Burada giriş yapmada sorun mu yaşıyorsunuz diyor. Burada Apple kimliğimizi giriyoruz. Lakin bazen Apple kimliğini de unutuyorlar. Hani bayağı abartıyorlar diyelim. Burada Apple kimliğinizi unutursanız arayabilirsiniz diyor. Şuradaki linke tıklıyor onlar, unutanlar. Burada artık adını, soyadını, e-posta adresini girip buluyor ama buradan zor arkadaşlar, ben söyleyeyim. Yani bulmanız çok zor. Ama ben yine göstermek istedim Apple kimliğini unutanlar için. Biz şifremizi şimdi bulmaya çalışacağız. Apple kimliğinizi yazıyorsunuz arkadaşlar buraya. Ben de hemen bir tane yazayım. Kimliğimizi yazdık arkadaşlar, devam dedik. Bu arada orada mail adresinizi yazacaksınız. Anladınız değil mi? Yani kimlik derken Apple şifrenizin kayıtlı olduğu mail adresini yani orada yazacaksınız. Hangi mail işte Gmail, Hotmail hangisini girdiyseniz artık onu siz biliyorsunuz. Devam dedik. Burada parola sıfırla veya güvenlik sorularını sıfırla diyor.
Burada güvenlik sorularımı sıfırla derken ben güvenlik sorularımı bilmiyorum arkadaşlar. Muhtemelen siz de bilmiyorsunuzdur. Hani çünkü giriyoruz öyle kalıyor. Bilen arkadaşlar devam diyecek. Güvenlik sorularını girecek. Bu kadar. Ondan sonra zaten direkt şifre şeyi sıfırlama alanı geliyor. İşte büyük küçük harfe dikkat edeceksiniz vesaire, orayı siz yaparsınız. Burada biz parola sıfırla diyeceğiz. Devam diyeceğiz. Burada parolayı güvenlik sorularını cevapla veya e-posta alarak sıfırlama var. Ben dediğim gibi güvenlik sorularımı bilmiyorum. E-postayla sıfırlayacağım. Burada devam dediğimde, bu arada güvenlik sorularını bilen buradan da devam edebilir. Ben devam diyorum. Burada arkadaşlar mail adresine bir sıfırlama kodu gönderiyor maile. Burada girdiğim mail adresi bende var. Mail adresimi biliyorum. Şifresini de biliyorum. Oraya giriyorum. Şimdi hemen ben de şöyle bakayım. Gelmiş mi mail? Apple kimliğinizi, parolanızı nasıl sıfırlarsınız? Maili gelmiş arkadaşlar. Burada bir link var. Şimdi sıfırlayın diye. Evet gelmiş. Siz de tıkladığımızda arkadaşlar şey yapıyor. Yeni şifre girin alanına gönderiyor. Tamam, bu şekilde tamam. Diyelim ki siz mail adresinizi unuttunuz. Çünkü mesela burada ben gönderdiğim maili biliyorum. Ben telefonda açıktı zaten. Onlar ne yapacak? Onun için arkadaşlar şöyle bir makale var. Yine arama bölümüne Gmail şifremi unuttum yazın arkadaşlar. Veya Gmail'de yazabilirsiniz. Oradan ararsınız. Burada bir makale var. Eğer bu arada onu da unuttuysanız, yoksa zaten şu an sıfırlamış olmanız gerekiyor. Şu alt tarafta Gmail şifremi unuttum, yeni şifre alma var. Burada arkadaşlar şu link accounts.google.com'a gidip hesabınızı kurtarmak için tıklayın diyor. Burada hesabınızı girip bazı adımlar var. Telefon numarası kurtarma, eski son şifreyi hatırladığınız son şifreyi kurtarma, bir de kurtarma e-postasıyla kurtarma var. Bunlardan biriyle kurtarabilirsiniz bunu. Bunun videosunu da çektim. Kanalda var. İsterseniz de yorumlara da bırakabilirim veya sağ üstte kartlara. Bunun videosunu çekmiştim. Nasıl kurtaracağınızla ilgili Gmail'inizi. Bu tamam şimdi. Bunu da anlattık. Burada bitti dediğimde ben telefondan gelen linki tıkladım ve şifremi sıfırladım zaten. Siz yapmadan önce denedim, yani oluyor. Diyelim ki bunların hiçbirini yapamadınız. Yani buradan girdiniz. Buna tıkladınız. Mesela buradaki güvenlik sorusu da olmadı. Atıyorum az önce bizim yaptığımız mail durumu da olmadı. Ne yapacağım diyeceksiniz. Şimdi zaten yarım saattir onu araştırıyorum arkadaşlar. Diyelim ki hani bizim arkadaşlarımız hepsini unuttu. Ne yapabilirleri araştırdım açıkçası sizler için. Şimdi birincisi şu var. Apple Contact Şimdi şu linke tıklayayım. Burada arkadaşlar Apple'ın iletişim sayfasına böyle bir taradım şöyle. Numaralı var ama bu sanki satın alma ile ilgiliydi. Yine şu iki numarayı arayabilirsiniz. Yardımcı olacaklarını sanmıyorum. Yetkili satıcı falan diyor ama yine bir deneyin şansınızı. Çok önemliyse sizin için. Apple destekle iletişime geçiniyor. Bakın şu altta iki numara var. Şurada da var. Birincisi buydu arkadaşlar. Şuradaki numaralar. İkincisi bir tane daha link bıraktım. Burada güvenlik sorularınızı da sıfırlamaya çalıştığınızda şöyle bir hata aldım ben. Siz de alacaksınızdır muhtemelen. Apple kimliği güvenlik sorularınızı niye unuttuysanız diyor. Burada gerekli adımları anlatıyor şu şekilde güvenlik sorusu sıfırlamayı. İkincisi, hatta üçüncüsü buydu. Şu linkte. Dördüncüsü de bununla bayağı araştırdım. Son aşama Apple canlı destek arkadaşlar. Burada bayağı aradım ama ben direkt bu linki koydum buraya. Siz buraya direkt gelebilirsiniz. Şimdi buraya gelmek için bu canlı destekmiş arkadaşlar. İşte ben buradan şeyi seçtim. Altta vardı. Apple kimliğini seçtim. Siz de zaten onu seçeceksiniz. Unutulan Apple kimliği parolası diyor. Burada siz hangisini işte yaşıyorsanız şu an biz unutulan Apple kimliği parolası diyeceğiz tabii ki. Siz de öyle deyin. Şimdi burada şey diyor. Apple destek sizin yerinize parolanızı sıfırlayamaz. Şuraya gidin diyor ama biz bunu yaptık. Hayır teşekkürler devam diyeceğiz. Bizi oraya yönlendiriyor güya yani. Halbuki orada bir şey yapamadık. Şimdi burada Apple destekle şimdi konuşun. Sohbet başlayın veya yine parolanızı sıfırlayın diyor. İlk önce parolayı sıfırlaya tıklayacağım. Muhtemelen yine arkadaşlar oraya gönderecek. Bu bizim işimize yaramaz. Biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Sohbet başlatın diyeceğiz. Burada dediğim gibi önemli yer burası. Adınızı, soyadınızı, e-posta adresinizi yani Apple kimliğinizin e-posta adresini girin arkadaşlar, devam deyin. Çözüm sohbet başlatın. Bakın burada devam dediğinizde sohbeti başlatacaktır. Yine birlikte denesek mi diyorum. Birlikte şöyle deneyelim. Adımızı, soyadımızı girelim böyle. Adını, soyadını, mail adresimi girdim arkadaşlar. Gerçekten de chat support'a gitti. Bakın şimdi bir Apple danışmanına bağlıyor. Ben şimdi tabii yapmayayım. Ben size göstermek için yaptım. Bağlıyoruz diyor. Şimdi burada bunu yaptık arkadaşlar. Artık ben oradan devam etmek istemedim. Boş yere adamları rahatsız etmeyelim. Şimdi arkadaşlar tekrar oraya geleceğim. Üçüncü bir yöntem vardı çünkü. Hemen bu tıkladım. Devam dedim. Apple destekle şimdi konuşun diyor.
Telefon numaranızı girin, Apple destek sizi arasın. Burada da yine aynı şekilde girin arkadaşlar. Telefon numaranızı girin, devam deyin. Muhtemelen onlar sizi arıyor. Bu şekilde arkadaşlar toplam 7 tane, 6 tane sanırım yöntem gösterdim. Umarım herhangi birisi işinize yarar. Dediğim gibi arkadaşlar eğer hiçbir şey olmazsa da artık yorumlara yazın. Bazı arkadaşlar da kendi yöntemlerini yaptığı yöntemleri yazarsa işine yaranlar hangisi yaradıysa lütfen yoruma yazsın. Diğer arkadaşlarımıza yardımcı olmak adına. Ben de çok sevinirim açıkçası. Dediğim gibi arkadaşlar bizlere destek olmak için lütfen emeğe saygı diyelim. Videomuzu beğenirseniz kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Umarım işinize yaramıştır. Çok teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.